Kıymetli dostlar, bugün sizlere çok önemli bir gıda takviyesini tanıtacağım. Alışılmışın dışında şu anda dünyada bulunan, piyasada bulunan ilaçların çoğu hepsi şeker hastalarının şekerini daha büyümesi için anlık çözümler üretiyor. Tabii ki bu anlık çözümler durmuş olan pankreası hareket ettirmiyor. Örneğin diyabet hastası bir insan e, kullanmakta, kullanmaya başladığı şeker ilaçlarını bir müddet sonra pankreası artık e, tamamen o vermeye çalıştığı destekle, uyandırmaya çalışmaya destekle başarısız kalınca e, doktorlar artık hastaya diğer e, insülin kullanmasını öneriyorlar. Tabii ki insülin bu hastanın artık şeker hastalığından kurtulacağı anlamına kesinlikle gelmiyor. Onu ona bağımlı yapıyor. Zamanla dozlar, oranlar artıyor. E, insülin çeşitleri artıyor ve piyasada birçok insanın artık e, bunlara bağışıklık şekilde yaşamasını sağlıyor. Biz bunun aksine bizim şu anda size tanıtmaya çalıştığımız bu polifosform ürünü tamamen doğal, hiçbir kimyasal içermeyen bir gıda takviyesi. Şu ana kadar çevremde yaklaşık beş aydır dört yüz beş yüz insana bunu biz gönderdik, kullandılar. Şu anda bir kısmı ikinci, üçüncü paketlerde kullanıyorlar. Hepsi bizi arayıp teşekkür ediyorlar. Ve kendilerine sorduğumuzda ne gibi bir fayda sağlıyor size bu gıda takviyesi dediğimizde onlar, dostlarımız bize şunu, kullanan insanlar şunu söylüyorlar. Biz bu polifosformu kullanmaya başladıktan sonra vücudumuzda böyle beliren bazı şekerden dolayı ayak ağrıları vardı. Yürürken çok yoruluyorduk. Örneğin bakışımda karartmalar vardı ama o karartmalar yavaşça düzelmeye başladı. Örneğin lavaboya çok dengesiz, çok çıkan bir insandım. E, bu da artık olmamaya başladı. Örneğin hepimizin e, e, aile düzeni vardır. Kişilerin özel hayatında da meydana kaynaklanan şeker ve diyabetten dolayı kaynaklanan zararları da ortadan telafi edip kişilerin normal bir özel hayat yaşamalarını da sağlıyor. E, bu ürünü kullanırken bir hasta kadın, e, çocuğunu e, bekleyen bir kadın da bu ilacı, e, bu gıda takviyesini çok doğal şekilde kullanabiliyor. Küçük çocuk da kullanabiliyor. Çünkü içinde hiçbir kimyasal yok. Tamamen doğal vitaminlerden, minerallerden oluşan bir gıda takviyesi bu. Şu anda Türkiye'de kullanılmaya başlandı. Yakında inşallah.